Ve benden size hakkım helal, siz de hakkınızı helal edin. Laf konuşmayan bir yürekten sesleniyorum. Sizi seviyorum.
Böyle helallik istemişti sevenlerinden.
Benden size hakkım helal, siz de hakkınızı helal edin.
Son kez çıktı hayranlarının karşısına. Hayatına anlam katan alkışları son kez duydu. Uzun süredir mücadele ettiği kansere yenik düşerek Cuma günü hayata gözlerini yuman usta sanatçı Kayahan son yolculuğuna uğurlandı. Sanatçı için ilk tören Cemal Reşit Rey'de düzenlendi. Kayahan için bir dakikalık saygı duruşuyla başlayan törenin sunuculuğunu Suat Suna üstlendi.
Çok birleştirici bir insanı kaybettiğimiz için çok üzgünüm. Yolu sevgiden geçen herkesle bir yerde buluşuruz sözünde sadece sevgiyi görmemek lazım. Buluşmak da çok önemli bence.
Nilüfer, İskender Paydaş, Arif Sağ, Ahmet Selçuk İlhan, Hakan Peker'in de aralarında bulunduğu birçok isim tören alanındaki yerini aldı.
Bizim böyle buluşturmayı hedefleyen sanatçılara daha çok
O hep her zaman gönlümüzde. Gönül adamımız bizim gönlümüzde. Kayahan'ı çok seviyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Kayahan'ın Türk bayrağına sarılı tabutu sahnede hazırlanan platforma konuldu. Üstü çiçeklerle süslenen tabutun önünde sanatçıların yakınları, sevenleri dua etti.
Değerli büyüğümüz Kayahan Beyefendi'nin ruhunu şad etmek maksadı ile burada toplandık.
Tören sırasında sanatçının seslendirdiği şarkılar eşliğinde Kayahan'la ilgili slayt gösterisi sunuldu. Törenin en duygulu anı ise hocanın yaptığı konuşma ve ardından yapılan dua bölümü oluşturdu. İpek Açar gözyaşlarına hakim olamadı.
Bu dünya hayatından aslında ölümsüz bir aleme kendisini uğurluyoruz. İnşallah orada kendisini dualarla, Kur'anlarla anacağız. İnancıyla gerçekten kendisini çok güzel tanıdığımız bir kişiliğe sahipti. Allah yolunu açık etsin, makamını âli eylesin diyoruz.
Duanın tamamlanmasıyla Kayahan'ın cenazesi zabıta ekibi tarafından cenaze aracına taşınarak cenaze namazı kılınmak üzere Teşvikiye Camii'ne getirildi. Buradaki cenaze törenine ve kılınan cenaze namazına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, çok sayıda sanatçı ve siyasetçi ile ünlü sanatçının sevenleri katıldı. Sanatçının kılınan cenaze namazının ardından duaların edilmesi ve helallik alınması sonrasında naaşı cenaze aracına alındı. Kalabalık yüzünden cenaze aracı camiden çıkışta oldukça zorlanırken Kayahan'ın naaşı vasiyeti üzerine Kanlıca Mezarlığı'na getirilerek burada toprağa verildi.